Finans Podcast'inden herkese merhaba. Bu hafta üretkenliğinizi ve kasanızın büyümesini etkileyen olumsuz faktörleri konuşacağız. Hedefsizlik bunlardan biri. Hedefsizlik bireyin finansal başarıya ulaşmasını engelleyebilir. Finansal hedeflerin belirlenmemesi bir plan olmaksızın maddi hedeflere ulaşmayı zorlaştıracaktır. Hedefler tasarruf yapma, borçları ödeme, yatırım yapma veya emeklilik için birikim yapma gibi alanlarda olabilir. Hedefsizlik kişinin parasını etkili bir şekilde yönetmesini zorlaştıracağı için uzun vadeli finansal refahını riske atar. Çok fazla hedefe sahip olmak da bir başka yanlış davranış biçimi. Bu hataya ben de düşüyordum. Hedefleri sınırlandırdım. Özellikle ömrüm boyunca yapmak istediğim çok büyük hedeflerden yirmi beş tanesinin listesini çıkardım. Bunlar içerisinde de en önemli ve en kısa sürede yapmak istediğim beş tanesinin listesini çıkardım. Bu hedefler doğrultusunda ilerlemek benim hayata bakışımı ve sürecimi hızlandırdı. Size de faydası olabilir. Çünkü çok fazla hedefe sahip olmak finansal kaynakların bölünmesine ve odaklanma eksikliğine yol açabiliyor. Her bir hedefin ayrı bir zaman, çaba ve para gerektirdiği düşünüldüğünde birden fazla hedefe aynı anda odaklanmak herhangi bir hedefe ulaşmayı zorlaştırabilir. Bunun yerine öncelik belirleyin. Az önce bahsettiğim gibi en önemli yirmi beş şeyi yazın ve onlar içerisinde de en önemli dört beş şeyi yazın ve bu hedefler doğrultusunda ne kadar paraya ve ne kadar zamana ihtiyacınız olduğunu belirleyin. Kaynakları belirli bir hedefe odaklanmak da daha etkili olabilir çünkü. Odaklanma eksikliği finansal hedeflere ulaşmakta yaygın bir engel. Fazla finansal hedefe odaklanmak kaynakların dağılmasına ve herhangi bir hedefe ulaşmada zorluk yaşanmasına neden olabiliyor. Bunu da çokça yaşadım. Belli bir hedefe odaklandığımda, hedefim netleştiğinde, gitmek istediğim yol daha kesin olduğu için hedeflerime daha kolay ve daha hızlı ulaşabilir oldum. Bu odaklanma probleminin önüne geçmek için öncelikle en önemli finansal hedef belirlenmeli ve kaynaklarınız bu hedefe yöneltilmeli. Finansal hedeflerin sıralanması da önemli çünkü bazı hedefler diğerlerinden daha acil ve önemli. dört beş tanesini öne alın dememin sebebi de bu. Örneğin yüksek faizli borçları ödemeden önce acil durum fonu oluşturmak finansal güvenliği riske atacak bir hareket. Hedefleri sıralarken hangi sırayla acil durum fonunu oluşturup hangi sırayla borçlarınızı ödeyeceğinizi, sonra hangisiyle yatırım yapacağınızı, o yaptığınız yatırımlarla ne alacağınızı, hangi alanlara açılacağınızı, sahip olmanız gereken evi, arabayı vesaire iyice hesaplayıp bir sıraya koyarsanız daha mantıklı ilerleyebilirsiniz. Geçmişte de ev ekonomisiyle alakalı kaydettiğim Finans Podcast'i bölümünde özellikle acil durum fonu ve borçlarla ilgili bazı önerilerim olmuştu. Sıralama çok önemli. Sıralayın, hedeflerin büyüklüklerini hesaplayın, kaba taslak bile olsa ve Nereye ulaşmak istediğinizi ve ulaşacağınızı bilin. Finansal hedeflere ulaşma ilerlemesini doğru bir şekilde ölçmek de kıymetli. Yanlış veya eksik ölçümleme hedeflere ulaşmayı engelleyen faktörleri tespit etmeyi de zorlaştırabilir. Finansal ilerlemenin düzenli olarak izlenmesi ve değerlendirilmesi hedeflere ulaşma sürecini iyileştirir ve motive edici olabilir. Bu nedenle size her zaman yatırımlarınızı mutlaka bir dokümanda, Excel olur, Google Sheets olur, bunlarda açıp bir boş doküman, neyim var, neyim yok, hangi yatırım aracında ne kadarım var, ne zaman alım yaptım, ne zaman neyi sattım gibi bunları mutlaka not edin. Herhangi bir alım ya da satımınızın mutlaka Excel'de ya da bir dokümanda diyelim kaydı olsun. Türk lirası bazında yaptığınız alım satımların da dolar karşılığını mutlaka yazmaya gayret edin. Finansal kararlar dikkatli düşünme ve planlama gerektirir. Aceleci kararlar veya yetersiz düşünme finansal hedeflere ulaşmayı engelleyebilir ya da hatalara neden olabilir. Finansal kararlar alırken çeşitli seçenekleri değerlendirmek ve olası sonuçlarını dikkatlice düşünmek önemli. Hata yapmak kaçınılmaz, ancak bu hatalardan ders çıkararak ilerlemek de lazım. Her fırsatta hatırlattığım gibi en ufak bir kayıpta hemen karalar bağlamayın. Bunu bir öğrenme deneyimi olarak görün ve ileride sizi belki de çok büyük bir zarardan kurtardığının farkına vardığınızda bunun mutluluğunu yaşayın diyorum. Tabii polyannacılıkta oynamayın bir yandan. İkisinin karıştırılmaması lazım. Finansal hedef belirleme sürecinde odaklanma hedeflere ulaşma olasılığını artırır. Net ve ölçülebilir hedefler belirlemek ve bunlara odaklanmak finansal başarı için temel adımlardır. Hedef belirleme sürecinde gerçekçi ve ölçülebilir hedefler belirleyeceğiniz için bu hedeflere ulaşmama ihtimaliniz de daha az olacak. Gelir kaynaklarının tek bir kaynağa bağlı olması finansal güvenliği riske atabilir. Farklı gelir kaynaklarına sahip olursanız bu sizin beklenmedik durumlarla başa çıkmanızı ve finansal esnekliğinizi artıracaktır. Gereksiz harcamalarınıza engel olamıyorsanız ve tüketim çılgınlığınız varsa tasarruf yapma ve yatırım yapma yeteneklerinizi olumsuz etkileyeceğinden dolayı bunlardan en kısa sürede vazgeçmeniz gerekiyor. Kontrolsüz harcamaların sınırlanması ve ihtiyaçlarla istekler arasındaki farkın net bir şekilde belirlenmesi önemli. Finansal okuryazarlık ve bilgi eksikliği doğru finansal kararlar almayı zorlaştıracaktır. Finansal okuryazarlık seviyesini artırmak için kaynaklara erişim sağlamak ve finansal eğitim almak da önemli. Bu podcast'i dinliyor olma sebeplerinizden bir tanesi bu. Bu nedenle sizi tebrik ediyorum. Bir diğer önerim de bu anlamda şu olabilir. Birkaç hafta önce yayına giren finansal okuryazarlık nokta s p l nokta com nokta t r adresindeki e-devletle giriş yaparak ücretsiz eğitimlerle finansal okuryazarlık sertifikaları alabileceğiniz web sitesi üzerinden oradaki dersleri tamamlayarak da bir en azından kendinizi sınamanız, alabiliyorsanız tamamlama sertifikası Almanızı tavsiye ederim. Bu da bizim yayınlarımıza ek olarak güzel bir kaynak olacaktır sizin için. Orada bahsedilen şeylerin çoğundan elbette bahsettik Finans Podcast'inde geçmişte ama farklı bakış açılarıyla da bunları duymak, üstünden geçmek en azından yararlı olacaktır. O nedenle bu siteye de bakabilirsiniz. Web sitesine kolayca gidebilmeniz için bu podcast'in açıklama bölümüne de bağlantı olarak ekleyeceğim. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile S P K'nın ortak yapımı bir web sitesi bu. Duygusal ve dürtüsel kararlar uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmayı engelleyecektir. Finansal kararlar alırken duyguların ve dürtülerin kontrol altında tutulması ve rasyonel düşünmenin sağlanması her zaman hatırlattığım ve önemli olan bir konu. Yeterli acil durum fonunuz yoksa bu beklenmedik masraflarla başa çıkmayı zorlaştırabilir ve borçlanma ihtiyacını artırabilir. Acil durum fonunun yeterli düzeyde olması mali belirsizliklerle başa çıkmak için size yardımcı olacaktır. Sizin ne kadar acil durum fonuna ihtiyacınız olduğunu tabii sadece siz bilebilirsiniz. Ne kadar süre için ne kadar kenarda bir yan cebim ve bu yan cebimde de bir beni düze çıkaracak para olmalı diye bir düşünüp ona göre bir hesabını yapıp acil durum fonunuzu oluşturun diye tavsiye vereyim. Acil durum fonu kimisine göre üç aylık olur, kimisine göre altı aylık ihtiyaçları karşılayacak kadar olur. Ben genellikle altı aylık ihtiyaçlarımı karşılayacak kadar bir tutarı kenarda tutabiliyorum. Ancak portföyümün toplam büyüklüğü yanında çok düşük bir miktar olduğu için bu benim çok gözüme batmıyor. Ancak herkes aynı rahatlığa henüz erişmemiş olacağından dolayı belki bu kadar uzun süreli bir acil durum fonu yerine daha kısa süreli, en azından iki ay diyebiliriz mesela. iki aylık acil durumlarda sizi hemen düze çıkaracak. Düze çıkaracaktan da kastım şu: borçlu hale sokmayacak, temel ihtiyaçları karşılayacak, minik bir alım fırsatı gibi bir şey olursa da onun için size olanak sağlayacak bir fon miktarından bahsediyorum. Dediğim gibi burada tamamen sizin harcamalarınız, potansiyel masraf kalemleriniz ve yatırım alışkanlıklarınızla ilgili olarak değişecektir bu tutar. Kısa vadeli düşünme uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmayı engelleyeceğinden dolayı geleceğe yönelik planlama yapmak ve uzun vadeli hedefleri yok saymadan günlük harcamalarınızı ve günlük minik hedeflerinizi gerçekleştirmek finansal güvenlik ve refahınız için bugün olmasa bile gelecekte önem arz ediyor hale gelecek. Finansal kaynaklarınızın verimli bir şekilde kullanılmaması potansiyel getirilerin kaçırılmasına da neden olabilir. Tasarruf etme, yatırım yapma ve borçları azaltma gibi finansal hedeflere ulaşmak için kaynakların etkili bir şekilde yönetilmesi önemli. Bu süreçte belirsiz ve gerçek dışı finansal hedefler koymaktan da uzak durmanız lazım. Motive olmayı ve ilerlemeyi zorlaştıracaktır bu. Çünkü ben bir anda Lamborghini sahibi olmam gerekiyor diyen bir kripto para yatırımcısı muhtemelen çok yüksek bir ihtimalle hayal kırıklıkları yaşayacaktır. İncinecektir. İncinmemesi için net ve ölçülebilir gerçekçi hedefler belirlemek bu finansal hedeflere ulaşmayı kolaylaştırabilir ve minik minik hedeflere ulaşarak büyüyeceğiniz için motivasyonunuzu da artıracaktır. Bir şeyleri başardım hissi olacağından dolayı bunun da katkısı var. Fazla risk almak da finansal güvenliği tehdit eden bir unsur. Kayıplara da neden olabileceği için finansal hedeflere ulaşırken uygun risk yönetimi stratejisi geliştirmediyseniz, böyle bir strateji benimsemediyseniz tadınızın kaçması olası. Finansal hedeflere ulaşmak için düzenli olarak bütçe yapın. Finansal planlamanızın üstünden geçin ve varsa dinlemediğiniz Finans Podcast bölümlerini dinleyip kafanızda yeni şimşekler çakmasına sebep olun. Bu haftalık da benden bu kadar. Önümüzdeki hafta Finans Podcast'inde bir başka ilgi çekici konuyla buluşmak üzere. Bana açıklama alanında yer alan Finans Podcast'i sosyal medya hesapları üzerinden ve e-posta ile ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.